Hoş geldiniz müdür bey. Uzun zaman sonra sizi burada gördüğüme çok sevindim. Umarım iyi haberlerle gelmişsinizdir.
Müjdeli haberler vermek isterdim ama maalesef sultanım. Mahkemenin durdurma kararından sonra şirket baraj işini bir süre askıya almaya karar verdi.
Nihai karar beklenseydi en azından.
Sizden buradaki hak sahipleri arasında bir orta yol bulmanızı rica etmiştim. Ama hep dikine gittiniz. Bunun birinci derece sorumlusu sizsiniz sultanım. Şirkete söz hakkı bırakmadınız. Şimdi mahkeme süreci uzun sürecek. Ve bu zaman zarfında burada herhangi bir çalışma yapılmayacak. Evet, burada yapılacak bir işimiz kalmadı artık. Faaliyetlerinizi rapor ettikten sonra her şeyi toplayıp Ankara'ya dönebilirsiniz. Hoşça kalın.
Sultan Hanım, ben yanlış anlamadım değil mi? Ankara'ya dönebilirsiniz dedi. Dönecek misiniz yani şimdi?
Dönmeyeceğim Adem. İstesem de gidemem artık.
Hoş geldin Celal Bey.
Hoş geldiniz Celal Bey.
Hoş gördük.
İsterseniz sondaj çalışmalarına hemen başlayabiliriz. Şu an denenecek en pratik yol bu.
Bu suyu buradan taşımanın bir yolu yok mu mühendis bey? Ben bu suyu kullanmak isteyeyim.
Yanlış yapıyorsun Celal Ağa. Buralardan su çıkarmak zor iş. Çok maliyetli olur sana.
İşime karışma. Sanki siye soracağım.
Hanımefendi haklı Celal Bey. Buradan su tarlanıza çekilir mi? Çekilir. Ama mesafeyi hesapladığımız zaman epey bir zaman ve maliyet gerekli bunun için.
Suya baraja karşı çıktın, görelim ki su senin imtihanın olmuş. Bu sorunu çözmek istiyorsan bir bilene danışman gerek.
Sen misin o bilen? Bu aralar çok karşıma çıkıyorsun. Osman'ın kızı. Gölge etme, başka ihsan istemem senden. Biraz daha kafa yorun bu işe. Bir yol buluruz ya.
Kolay gelen Naile teyze.
Ömer'im!
Hoş geldin oğlum. Güzel oğlum, hoş geldin.
Hoş gördük. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Bugünümüze de şükür.
Çok şükür.
İlyas emmi evde mi?
Evde evde. İlyas! İlyas! Ne yaptınız? Bir rüzgar çıktınız geldiniz köye. Anam sizin ev şimdi bizimkinden beterdir he. Her yer böcek, her yer sinek. Bak daha geçen gün şurada bu kadar akrep öldürdüm biliyor musun böyle kafasına. Elimde sopayla uyuyorum, sopayla yılan gelmesin <laughs> diye. Sizin ev nasıl? Her şey yolundadır inşallah.
Yok, yok. Yani bizim senin kadar sıkıntımız yok. Çok şükür.
Bak, bak elimde büyümüş bir de benden maytap geçiyor. Sıpaya bak ya.
Benim her zaman en büyük eğlencem olarak kalacaksın.
Oy benim kara kuzum.
Ne teyzem?
Hayırdır, ne bağırıyorsun Naile? Oo, Ömer ağam hoş gelmişsin. Yo, ayakta kalma, otur şöyle. Hadi.
Gel otur gel.
Naile.
Yok, yok, lüzumu yok, lüzumu yok. Fazla kalmayacağım emmi. Bana tohum lazım. Biliyorum vakitler bulması zor ama senin yardımın gerekiyor bana.
Eder.
Vallahi Ömer ağam, yani bu zamanda tohum bulmam biraz zordur. Yani biliyorsun ekim zamanı kimse paylaşmak istemez. Yani satan da satmıştır zaten. Yani hala satan kaldıysa da...
Celal Ağa'nın korkusundan satar mı diyorsun? Eyvallah. Kolay gele.
Niye yardım etmedin çocuğa? İstesen bulurdun onu.
Ya nasıl yardım edeyim Naile? Tohum müdürü müyüm ben? Allah Allah!
Hala Celal Ağa'ya sadık, hala Celal Ağa'ya sadık. Bu nasıl iş İlyas? Bana bak sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Ya ne saklayacağım senden? Ne saklayacağım? Allah Allah!
İlyas! Eğer bir halt karıştırdığını yakalarsam elimde çekeceğim var biliyorsun değil mi?
Afiyet olsun. Sağ ol kardeş.
Ömer ağam, hele gel bir çayımızı iç.
Başka zaman Veysi. Feyzo nerede, geldin mi buralara?
Vallahi görmedim.
Kirvem. Kolay gelsin Veysel abi.
Eyvallah Feyzo.
Irgatları ayarlamışım. Hepsi dedi ki Ömer ağam için canımızı bile veririk. O varsa biz de varız.
İyi. Güzel bir haber aldık en azından.
Bu ne haldir Kirvem? Tohumu sıkıntı ettin değil. İlyas Kahya'dan bir şey çıkmadı mı? Kirve, tohumları bulmamız lazım. Irgatları ayarladık. Koca arazidir. Tohumu ırgatın eline vereceğiz ki toprağımız ekilsin.
Biliyorum Kirve. Bulacağız. Arayacağız, tarayacağız. Bir şekilde bulacağız. Gel benimle. Şu tohum pazarına bir gidelim. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol ağam, hoş geldin.
Ya bize tohum lazım da.
Bu kadar kaldı ağam.
Sadece bunlar mı var?
Sadece bunlar kaldı.
Peki temin edemez misin?
Bu saatten sonra mümkün değil ağam.
Eyvallah. Sağ olasın. Gel Feyzo. Emin sadece bunlar mı var? Satıldı mı bunlar?
Dokunma dokunma. Onların hepsi satıldı.
Başka yok mu elinde peki ya? Bize tohum lazım.
Maalesef yok. Bir aşağılara bak, belki bulursun o.
Ben sana dedim.
Maalesef Celal Bey, burada da su çıkmadı. Aramaya devam edeceğiz.
İyi. Kahmuz. Kahya'ya söyle konağa gelsin.
Tamam.